Seyri İnan, Sinan Cengizlik ve Alparslan Doğan beraber. İsa karşı diyeceklerim mevcuttur. İsa Rahmo böyle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahminler yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetlidir. Yalnız biz hiç varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına armağan etmiş Ve Türk halkı milletin bağlısını armağan etmiş bulunmaktayız. Bu sebeple ölümden çekiniyor. Biz hiç, hiçbir zaman bizim hiç çabamıza rağmen Türkiye'nin bağlısını temin edemedik. Bugüne kadar da bu, bu özel içinde kaldık. Bütün savaşını da yeri geriye oturmak gerekir. Biz 50 sene evden kutlu savaşı vermiş bir ülkenin çocukları olarak Kutlu savaşının gerçek halini her zaman için biz yine çok iyi biliriz ki, Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı yapmak için Samsun'a çıkanlara, Mustafa'nın örfü iptal etince ve idam cezası verilmiştir. Evet. Ve yine bilmekteyiz ki, Osmanlı İmparatorluğu, yüzlerce genel ancak birkaç tanesi Kurtuluş Savaşı'na iştirak etmiştir. Ve yine bilmekteyiz ki, Kurtuluş Savaşı yapıldığı sırada, İstanbul'da bunlarla bunlara yakalanarak ciddi şey edilmiştir. Türkiye'nin kurtuluş ve bağımsızlık savaşında ne şekilde bağımlı hale geldiğini de vermek gerekir. Ayrıca İslamet'e Türkiye halkının bir takım isim gruplardan teşekkür ettiği iddialara ve bunu bizim yaptığımız ortaya yaptığımız insanlar mevcut olmaktadır. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararında en izahatçı mümkünde şu vardır. Misaki milli sınırları içinde iki kardeş kavim yaşar. Türk ve Kürt kanı yaşamaktır. Birinci Büyük Millet Meclisi'nin kararı böyledir. Türkiye ve iki kardeş kanı yalnızlığın yaşadığını kabul etmek istedir. Bunu kabul etmek ölümcülük değildir. Bu iki kardeş unsur, birinci kurtuluş savaşı olmuşların en başarmışlardır. Büyük etkisinde düşmanla omuz omuzla savaşmışlardır. Bunun için de neden Türkiye hakkı diyoruz? Ulusun, ikinci başlata, gereken, öğrenci için kardeş buluşunu 2. Ağustos hareketlerine gelince İddia-ı Öğrenci hareketlerinin başlangıç tarihi 1968 olarak belirtilmektedir. Bu tarih Türkiye'de öğrenci olayları en az bir senedir en öğrenci hareketleri Türkiye'de de devam edip gelmiştir. 1908'de hazırlayan hareketler ileriye dönük hareketlerdir. O halini tarif eden gençler, ilerici gençlerdir. İkinci Dünya Savaşı sırasında faşizm ve harem diyen gençler, ilerici gençlerdir. Ve 1910, 1960 tarihinden özgürlük savaşı veren gençler, ilerici gençlerdir. Bu geçen ve bana affedilen bir cümleyi kabul etmiyorum. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanma ortasıyla taşıdım. Ne halka ne orduya karşı kullanmadığım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri takip olduğum gibi bu ülkede AYT'ye en fazla salınanlar isteriz ana yasayı idam edenler de ortada ana yasanın uygulanmasını isteyen kerevizleri ana yasayı uygulamaya yavuz kimseler de hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kellemizi istemekte değil mi? İddia makamı bizim vermekte olduğumuz var. Savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyeti ana yasasına karşı ne onlara karşıdır. Onlar 36 milyonluk ülkenin gücü yükünü 20 gençin üzerine yıkmaya başlamışlardır bizi bazı bir yüksekliği şey, var olmaktan mahrum eden hepiniz dahil Ve sonunda İslam buraya geldi. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemedi ve hayatımızı bu yola koydu. Varlığımızı Türkiye altına armağan Bunun iddia edenler vatan hainidir stratejik olarak düşüncelerimizi hiçbir zaman patlamayın. Hangi şartlarda olursak olalım bunu açıkça söyleriz. Düşüncelerimizi ne kadar kadar götürürüz. Nasıl burada namluların ve dipçiklerin gölgesi altında konuşuyorsak, düşüncelerimizi her zaman açıkça ifade ederiz. Hani yeterince bunu yapanları nasıl temize çıkarmışsa, biz de temize çıkaracaktır. Buna da inanıyoruz. Profesyonel devrimci bugün Türkiye'sinde kendini hayatı boyunca Türkiye'nin bağımsızlığına kapaya girmiştir. Fikir özgürlüğünü ve anayasayı paravan yapanlar öncelere kapatıp geçinirken onun fikir ve şahsiyetini de küçük görmeye başladılar. Sadece Mustafa Kemal tarafını beyan ediyorlardı şeklinde bir cümle meşhurdur. Bunu kesin olarak sert ediyorum. Asla kabul etmiyorum. Diğer yurtseverlerden dinine hakimiyet ah, Bu memlekette Mustafa Kemal'e gerçekten sahip çıkanlar varsa onlar da bizler. 35 milyon metre kare vatan toprakları işgal altındayken bizim milli bütünün bozlatma kuşlanmamız büyümüştür. Mustafa Kemal daha olsaydı bugün çalıştık. Hareketimiz tamamen daha yatan bir hareket. Anayasal başlangıç hissesinde devletçiler unutun bununla karşı direnme hakkını kullandı. Bu sebeple anayasal bir davranışta bulundu. Yardıklarımızın tatlı olduğuna inanıyor. Halen de bu inancı taşıyorum. Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedim ve bu sebeple Amerika mentalitesine ve işbirlikçilerine karşı mücadele Bu Bundan dolayı ölümden korkmuyoruz onu ancak düşkün düşünsün, düşünsün ve ancak ona kendi canının savaşına düşsün. Ve ben 24 yaşındayken kendimi Türkiye'nin bağımsızlığına hamar etmekten